Merhabalar sevgili Kova burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün su falı bakacağım sizin için. Evet arkadaşlar, su falı bekleyen dostlarım. Niyetimi aldım, sizin için dileklerimi ben tuttum. İnşallah şöyle güzel ayrıntılı bir açılım olacak. Ve sizler de niyetinizi dahil ettiğiniz her konuyla ilgili odaklanıp beni dinlemeye başlayabilirsiniz arkadaşlar. Ve Ocak ayını yorumlayacağız. Şöyle başlamak istiyorum sevgili Kova burcu dostlarım. Şimdi evet. Arkadaşlar her zamankinden daha böyle derin düşüncelere mi dalıyorsunuz? Şimdi Kova burçları çok derin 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 her konuyla ilgili önem göstermeleri lazım. Şimdi bir konuyla ilgili çok derin düşüncelere girmesi için gerçekten önemsemesi lazım. Ee, biraz bu ara böyle derin düşünceler içerisindesiniz sanki arkadaşlar. Biraz gelecek kaygısı sarmış içinizi. Bir gününüz bir gününüzü tutmuyor. Bir gün mesela, aa evet şunlar şunlar var hayatımda. Ee, yine de işte şükretmek lazım, iyi gidiyor derken ertesi gün ama e, bunların da eksikliğini hissediyorum dediğiniz bir takım şeyler olabilir. Yani böyle bir gün bir gününüz ayrı bir gününüz ayrı geçiyor olabilir. Ama hayatınızda böyle bir e, bu ara e, iyi bir denge sağlamak istiyorsunuz Kova burçları olarak. Şimdi en önemli konulardan birisi maddi konular sizin için bu ara. E, maddi konularla ilgili işte o hani oradan oraya koyuyorsunuz olmuyor, oradan alıyorsunuz olmuyor, öyle derler ya, bir türlü bir denge olmamış gibi. Şimdi Ocak ayında şey yapacaksınız. Daha çok maddi konular, konularınızla ilgili düzenlemeler yapacaksınız. Nedir? İşte gelen nedir? Gidecek olan nedir? Bunlara bir bakayım. Ve ona göre de artık bazı süreçleri tamamlayayım diyeceksiniz. Genellikle işte borçlarınız, ödemeleriniz varsa onları da tamamlayacaksınız. Önce onları bir tamamlayayım da diyorsunuz. Daha sonra bir şeyler yapılır, bir şeyler biriktirilir. O şekilde bir plan kuracaksınız arkadaşlar. Yalnız bu ara şey var. Böyle yüzünüze gülüp de arkanızdan konuşan insanlardan biraz çekiyorsunuz bu ara. Ya da bunu yakın dönemde yaşamış da olabilirsiniz. Size farklı davranıyordur. Arkanızdan farklı konuşuyordur. Ve buradaki çelişkinin sebebini anlayamıyorsunuz. Hani bir insan niye ikiyüzlü davranır? Bilmiyorum diyorsunuz. Yalnız öyle bir şey ki gerçekten hani değer verdiğiniz, önemsediğiniz birisi de olabilir. Ee, kızamıyorsunuz da. Yani böyle sizi bir ikilemlerde bırakan birisi var ya. Biraz böyle ikiyüzlü davranıp böyle size ne hissedeceğinizi şaşırtan birisi var. Biraz Ocak ayında onunla da meşgul olacaksınız gibi görünüyor. Yalnız e, yeni bir sayfa açmak üzerine de bir niyetiniz var. Evet arkadaşlar.
E, yeni bir iş yapabilirsiniz. İş değiştirmek isteyebilirsiniz. Mesleki anlamda işte eğitim alanınızda bir şeyleri değiştirmek isteyebilirsiniz. Çok böyle e, keskin ve farklı kararlar alabilirsiniz. Hatta çevrenizdeki insanlar e, yok canım hani o kadar da değil, o da olmaz gibi tepkiler de verebilir. Yakın çevreniz, aileniz aldığınız kararları biraz daha sorgulayabilirler. Ama yine de sizin o kararlarınızın üzerinde devam edeceğinizi gösteriyor bana. Aldığınız kararları uzun vadede de gerçekleştiriyor olsanız yine de peşini bırakmıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar sizi gördüğü zaman çok mutlu olan, çok sevinen birisi var arkadaşlar. Zaman zaman bir araya geliyorsunuz siz bu kişiyle. Herhangi bir sebepten, yani aynı ortamda da bulunuyor olabilirsiniz zaman zaman. Sizi gördüğünde o kadar mutlu oluyor ki, o kadar iyi hissediyor ki, hatta o enerjiyi çok hissedersiniz. Konuşsanız da o kişiyle, konuşmasanız da e, siz, sizin böyle e, gözü sizin üzerinizde, onu hissedersiniz, onu fark edersiniz ve etkilenir, onu fark edersiniz arkadaşlar. E, çok iyi geliyorsunuz birisine. Yani sadece enerjiniz ve auranızla bile çok iyi geliyorsunuz. Sizi görse bile mutlu oluyor. Böyle birisi göründü. E, fakat e, siz onunla ilgili biraz düşüncelisiniz. Yani pek güven de vermiyor. Yani güvenmek istiyorsunuz ama güvenmiyorsunuz arkadaşlar o kişiye. E, ve beklemede kalmak istiyorsunuz. Hani biraz bekleyeceğim, biraz gözlemleyeceğim, bir bakacağım diyorsunuz haklı olarak. Ve bu beklemenin sonunda da e, biraz böyle birbirinize yaklaşıp yakınlaşabilirsiniz. Yani karşı tarafın tavırlarında veya işte gidişatında bir şeyleri onaylayabilirsiniz ve birbirinize daha da yakınlaşabilirsiniz. Kova burçları olarak bir de aile, ev konuları, evlilik konularınız gündemde olacak. Evliyseniz evliliğinizle ilgili e, arkadaşlar ne görüyorum biliyor musunuz? Çok siz çaba harcıyorsunuz ama sizin çabalarınız görünmüyor niyeyse. Yani e, bu evliliğiniz ya da ilişkiniz varsa ilişkinizle ilgili. Yani bu sizi birazcık üzüyor. Hani e, tabii ki belki bir karşılık istemiyorsunuz yani o e, emekleri verirken evliliğinizle ilgili ya da ilişkinizle ilgili. Ama en azından bir vefa belki bekliyorsunuz. Yani görünsün göze istiyorsunuz ama o da yok. Şimdi e, bunu Ocak ayında biraz böyle konuşacaksınız, söyleyeceksiniz. Yani benim yaptığım şeyler de biraz göze görünsün diyeceksiniz arkadaşlar. E, ve ilişki konuları, evlilik konularıyla ilgili daha önde, daha söz sahibi, daha böyle kendinizi anlattığınız bir dönem olacak Ocak ayı.
Arkadaşlar e, bir söz var böyle, sinek küçük ama mide bulandırıyor diye. Bir kişi sizinle uğraşıyor ama yani şöyle söyleyeyim, çok küçük e, görünüyor. Neden küçük görünüyor biliyor musunuz? Aslında yani sizin hayatınızda herhangi bir önemi yok bu kişinin ama uğraşıyor sizinle. Ee, öyle bir şey olacak ki Ocak ayında, yani siz bu kişiye galip geleceksiniz. Sizi üzmesine, sizinle uğraşmasına, herhangi bir şekilde zarar vermesine izin vermeyeceksiniz. E, karşısında da güçlü bir şekilde duruyorsunuz. Yani e, bir çekinceniz yok, bir korkunuz yok ve karşısında güçlü duruyorsunuz arkadaşlar. E, bir de böyle otorite ile ilgili konularınız Ocak ayında. Otorite ne demek? Yani e, kendi iş yerinizdeki işte üstlerinizle ilgili veya çalışmıyorsanız herhangi bir e, resmi konuyla, işle ilgili falan e, bir konuda yine böyle bir çabalar içerisinde olacaksınız. Kendinizden o kadar emin davranacaksınız ki karşınızdaki kişileri etkileyeceksiniz. Yani iş görüşmesi yapıyorsunuz, örnek veriyorum Ocak ayında. Gerçekten çok kendinizden emin bir şekilde konuşacaksınız ve karşı tarafı çok etkileyeceksiniz. Ya da hali hazırdaki işinizle ilgili terfi mi istiyorsunuz? İşte burada bunu konuşacaksınız ve gerçekten etkileyici konuşmalar olacak arkadaşlar. Ve bolluk bereket enerjisi. Özellikle takıldığınız konu bu. Neden hani eskisi gibi olmuyor? E, hayatımda bir şeyler e, bolluk bereket açısından neden eskisi gibi gitmiyor diyorsunuz. Şimdi şöyle söyleyeyim, bu alanda birazcık hoyrat davranmış olabilirsiniz. Siz veya yakın çevrenizden birileri, belki elinizde olmayan bir şeyler oldu. Ama bu durumu toparlayacaksınız. Bunun sizin elinizde olduğunu biliyorsunuz. Daha da rahatlayacaksınız arkadaşlar. Ee, ve inşallah Ocak ayında e, bununla ilgili de yapacaklarınız çok güçlü adımlar e, olarak görünüyor. Haberleşmeler, telefon konuşmaları, beklediğiniz telefonlar gelebilir. Yüzünüz gülümsüyor, aniden gelecek bir telefon olabilir. Ee, sevgili Kova burcu dostlarım. Evet, falımı sonlandırıyorum. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Destek olan dostlarım sağ olun, var olun. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.